Merhaba Serhat.
Merhaba.
Evet, herkese selamlar. Herkese iyi günler dileyerek yeni bir videomuza başlayalım. Bugün birazcık evde sıkıldık, çıkalım dışarıya. Günlerden normal bir gün. Nereye gidelim? Şimdi tekrar köye çıkalım. Köyde ne var ne yok bakalım. Birkaç gündür çıkmıyoruz. Özledik. Köy videolarını izledikçe köy ortamını insan özlüyor. Buradan da köy videosu çeken arkadaşlara da çok teşekkür ederim. Güzel videolar çekiyorlar. Bizleri köy hayatına teşvik ediyorlar. Çok güzel sevdiriyorlar. O yüzden çok teşekkür ederim onlara. Yaz mevsiminin bir güzelliği de yol kenarlarında olan ağaçların yeşillenmesi çok güzel oluyor. Bir de havanın güzel olması. Ya kış mevsimini sevmiyorum. Kış mevsimi güzel olmuyor.
Belki bilmiyorum, belki başka bir tadı vardır ama ben yaz mevsimini seviyorum. Yazda yine kaçacak yer var. Yazda yine güneşte korunabileceğim yer, gölgelik bir alana gidebiliyorsun ama kışın illa sıcak bir ortam olacak. O yüzden ben yaz mevsimini seviyorum. Kamerada fazla belli olmuyor ama şu karşıki taraftar o kadar yeşilliği çok güzel belli oluyor ki ama videoda bakıyorum da çok belli olmuyor. Bu arada da birkaç gün sonra bayram geliyor. Bayram acaba, ama bayramda burada yasak, toplanmak yasak, böyle ziyaretlerde bulunmak yasak. Bence bir bakıma iyi oldu. Hemen daha işin ipin ucunu bırakmamak lazım diye düşünüyorum. Evet, mahalleye giriş yolu. Mahallemize giriş yolu.
Şimdi annemizin evini buradan doğru görelim. Evet. Evet, karşıdaki olan bizim annemin evi. Yani bizim köydeki ev diyelim. Dediğim gibi beni köy hayatına alıştıran, buradan da Mevlüde Dünyası kanalına selamlar olsun. Çok teşekkür ederiz. Ben çok teşekkür ederim ayrıca ona. Bizi bu yeşilliği, köy ortamını sevdiren bir çekimleri var. Köyde hayat yani yaşamı çekimleri çok güzel. Onun sayesinde biz de sevmeye başladık. Ve birçok güzel kanal var. Onlara da buradan çok selamlarımızı iletiyoruz. Ellerine sağlık onların da. Bu arada elmaları görüyor musunuz? Elmalar nasıl olmuş? Ama videodan görünmüyor. Kameradan görünmüyor. Ben arabayı şöyle çekeyim. Elmaları gördünüz mü? Bunlar ne diyor biliyor musunuz şu anda? Bunlar gel beni ye diyor. Bakalım şimdi tadı nasıl? Çıkalım bakalım. Burada eşek arıları vardı ya. Burada arı var mı tekrar? Buraya arılar giriyor. Evet. Burada görüyor musunuz arıları? Ay. Böyle arı gelebiliyor. Korktum ya. Burada şimdi elmalar, elmalar, elmalar. Evet, olmuşlar. Bunu şöyle bir yiyebiliriz. Hava sabahtan güzeldi. Şimdi de bulutlar, yağmur bulutları gelmeye başladı. Acaba yağmur mu yağacak? Benim şansımdan mıdır nedir? Bilemedim. Bu arada arı beni soktu mu, sokmadı mı anlayamadım. Bir şey yaptı ama acıyordu, acımıyor da. Hayır, bal arısı olsa neyse ne, bal arısı yine güzel olur. Bal yapıyor sonuçta. İyi olur. Ama tabii eşek arısı soktuğu zaman insanın canını acıtıyor.
Bakın bakın bakın. Bu hasta mı? Pişt. Hey. Heh. Kalktı kalktı, tamam. Ölmüş zannettim, o da uyuyormuş. Buradayım, buradayım. Evet, devam edelim. Şimdi bu arada annemin aşısı varmış. Onu aşıya götüreceğim şimdi. Babama söylemiş ama babamın işi varmış. O yüzden ben götüreyim. Bu arada orada kuşlar var. Kuşlara bakın. Kuş, onlar şey, kuş mu, güvercin mi? Buradan doğru bakacağız şimdi. Neyse bir gideyim bakayım. Hem gezmiş olurum. Kaç gündür gelemedik. Bakalım. Bunlar mısır. Bunlar mısır. Evet, bunlar güvercinmiş. Güvercinler kaçtılar. Beni görünce kaçtılar. Sanki ben bir şey yapacaktım güvercinlere. Neyse. Olsun. Kaçsınlar. Biz de gelmişken burada dut yiyelim. Tabii dut. Karıncalar yiyor dut. Baksanıza. Aa, karıncalar yiyor. Bunlar yeni ağacı olduğu için bunlar küçük. Vallahi bal bal. Elma ağacında bir tane elma, iki tane elmamız var. Bunlar olmuş. Bunların böyle tadına bakmak lazım yoksa evet, annem bekliyor.
Kameradan kaçarmış. Kamerada görünmek istemezmiş. Neyse. Ben annemi aşağıya götüreyim. Ondan sonra videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Görüşmek üzere. Evet, şimdi de babaannemin, dedemlerin oradayız. Dedemin yanına geldik. Şimdi çıkacağım. Çıkacağım da nasıl çıkacağım? Dedem. Uf. Yoruldum ya. Bu arada bizim şurada aşağıda da var meyve bahçesi. Oraya da gideceğim ama bugün değil. Belli bir gün sonra gideceğim. Unutmazsam. Evet, dedemi takip edelim.
Evet, şimdi indik. Annemlerin oradan geldim. Hayal Kafe'ye bir bakayım. Sedat abimiz orada mı? Sedat abimiz oradaysa bir çayını kahvesini içelim. Evet. Ve Hayal Kafe'den çıktık. Sedat abiden oradan çıktık. Şimdi nereye gidiyorum? Artık ev zamanı. Eve gidiyorum. Bugünkü videoda bu kadarcık. Yeni bir videoda buluşmak dileğiyle. Herkese iyi akşamlar. Görüşmek dileğiyle.